Selamlar arkadaşlar. Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 TL ne öder serisiyle sizlerleyiz. 2000 liralık satın alımlarla geldik. Efsane bir seri yapmaya. Umuyorum ki kazanırız. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok fazla ihtiyacımız olacak çünkü. Özellikle Sweet Bonanza böyle gidiyorken çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Bu ne ya? Yapmasana böyle bu kadar rezillik ya. Bu ne? Ey, battık. Vallahi battık. Şu anda battık an itibariyle. Sweet Bonanza böyle yapıyorsa diğer oyunlar bizim içimizden geçer. Bak öyle böyle değil hem de. Hem de nasıl içimizden geçer biliyor musun? 10x nedir ya? 10x nedir abi? Bu ne? Oyunda sesi mi kısık? Nedir? Aynen sesi kısık. Aga be, bu ne biçim bir ödemeydi böyle? Vay, sıradaki oyuna geçiyorum ve Sweet Bonanza'ya güzel dileklerimi iletiyorum. Barn Festival'e geldik. Bu oyunda en az Sweet Bonanza kadar ödemez herhalde diyorum. Zaten 16x oldu. Şu anda Sweet Bonanza'dan fazla ödedi zaten. Ama bu seride çok güzel bir kazanç yakalamayı umuyorum. Güzel şeyler yakalarız. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hop, ikinci unlock geldi. Gayet güzel. İkinci unlock demek fazlasıyla iyi demektir. 52-55x olduk. Hadi lan, hadi lan. Çok uzun zamandır yapmadın şöyle. 10 liraya 11 bin lira almıştık bir keresinde. O günden beri oynuyorum. O günden beri ödemiyor. Demek ki Barn Festival birazcık da böyle hani oynayınca çok da fazla abartmadan, uçmadan, kaçmadan, coşmadan bitirme burada. Burada bitirme. Ya niye başka hiçbir simge gelmiyor? 2x, 3x bilmem ne. Niye şu suluklar, ne bileyim, kollekler, kürekler, bilmem neler bir şeyler hiç gelmiyor. Baksana şu ekrana. 1x bilmem ne. Hah, yani bir tane değişik bir şey gelmiş olsun en azından. Koca ekranda sadece aha kollek geldi. <laughs> İşte bu. Demek ki birazcık serzenişte bulunmak gerekiyor. Oy, 20x daha geldi. Bir de altın kürek gelirse. Aha 3. Hoppa. <laughs> 300x. Çok güzelsin. Hadi bir tane daha güzel bir simge alabilir miyiz lütfen? Son bir tane daha lütfen. Lütfen bitirme burada. Yeter artık diyorsun. Yeter artık diyorsun. Gayet güzel. Efsane. Çok tatlı bir Sensational'la kapatıyoruz. Barn Festivali. Sweet Bonanza'nın intikamını da aldık böylece. Hadi bakalım. Sıradaki oyuna geçelim. Let's go. Çarpık bacaklı. Hadi ya, senden de uzun zamandır güzel bir şey almadık. Yani zaten öyle 100x'ler 50x'ler falan görmeyi beklemiyorum ama en azından toplamda 100-150x falan ödesen ne olur? Bence ödeyebilirsin. Bence öyle bir potansiyelin var. Herkese veriyorsun, bize vermiyorsun. 3x. 2x ile başlamadık en azından. Kendimizi avutma şeklimiz. Aha 5x ile başladı. 2x'i de göstermeden bırakmıyor abla. Star Power. So let's you bless. Hadi lan. 6 free spin kaldı. Agacım. Hadi abla.
To the stars.
Ya aman. Bu klasik oyunlar artık birazcık sıkmaya başladı. Çok fazla oynandığı için midir? Nedir? İşte Sweet Bonanza, Starlight, Gates of Olympus. Bunlar ödemiyor arkadaşlar. Gates of Olympus'a geçelim bakalım. Bakalım Gates of Olympus'ta aynısını yapacak mı? Neyse Sweet Bonanza, Starlight, Gates of Olympus, ne bileyim. Böyle çok sık oynanan, yani özellikle işte bu saydığım üçü ödediği zaman güzel ödüyor, kabul ediyorum. Ama artık eskisi gibi ödemiyor. Eskisi gibiden kastım işte geçen yıl ödediği gibi ya da ne bileyim bir iki sene önce ödediği gibi ödemiyor yani. Çok aralarda nadiren denk gelirse geliyor. Gelmezse de ister satın al, ister farmdan çevir. Nadir yani, arada bir. Yani bu oyunu işte atıyorum 3 gün boyunca oyna. Belki bir gün bir defa 100x 200x falan bir şey alırsın.
Yani 11 çarpan oldu orada. Ama toplamda verdiği 20x yani. Sen 100x ödeyip satın alım yap. O sana 20x ödesin geri. Yani gördünüz arkadaşlar. O yüzden işte farklı oyunlar denemekte fayda var diyoruz. Devam. Hoş geldiniz Christmas. Bu oyun en son çok güzel ödemişti. Bir önceki o 10 TL ne öder serisinde miydi? Aynen 10 TL ne öder serisindeydi galiba. 20 bin lira mı ne ödemişti? Çok sağlam bir ödemeydi. O yüzden şu anda çok yüksek ödemeler açıkçası buradan da beklemiyorum. Ama yine de söylemeden geçemeyeceğim. Bu Christmas diğer balıkçılardan daha sık ödüyor. Yani daha fazla ödüyor demiyorum. Bu Bigger kadar ödemiyor. Ama işte Bigger'da 100 spin'de 2 defa oyuna giriyorsan Christmas'ta 100 spin'de 4 defa 5 defa oyuna giriyorsun. Düzgün bir yerde denk getirirsen de toplamda Bigger'dan fazla alma olasılığın yüksek diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bir tane daha gelirse 2x'e gidelim. Son spin. Gönder bir tane daha dede be. Gönderdi. 2 tane gönderdi hem de. Oy. Bu işte oyunun akışını değiştirebilecek bir şey. Hadi bebeğim. Hadi dedeciğim. Hadi lan. Öder misin bir şeyler lütfen rica edeceğim. Bugün klasik oyunlar dışında farklı oyunlar da deniyorum. Birazdan gelecek mesela Extra Juicy diye bir oyun var. O oyunda ara ara güzel ödemeler yapma potansiyeline sahip. Hop 21x. Şu an galiba Ban Festival dışında hiçbir oyundan düzgün bir ödeme alamadık. Olsun, morali bozacak yok. Devam. İki tane daha atarsa 3x'e gideriz ama şu an atacak gibi durmuyor. Yani zar zor 1000 lira ödedi. Sanki 3x'e gidemeyeceğiz gibi ama yine de son spin, son umut. Aynen gidemedik. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse yine de bir Sweet Bonanza'dan, Caves of Olympus'tan hatta Starlight Prenses'ten fazla ödedi. Extra Juicy Megaways. Çok fazla riske gerek yok. 12 free spin. Güzel. Bu oyun da çok dehşet ara ödemeleri olan bir oyun. Ara ara denemekte fayda var. Çok oynanmadığı için de diğer oyunlara nazaran daha sık ödeme yapabiliyor bazı bazı.
Hadi lan. O kadar övdük ettik. Bir şey öde. 3 lira ödedi ya. Hop. Hop. Güzel. Hop. Bir de 4x düştü. Nice. 57 çarpı 14x. İşte ben de bundan bahsediyordum. Mega. Severiz megaları. Hadi birkaç tur daha aynısından yapar mısın lütfen? Hadi lan. Oraya bir 10x, 15x, 20x, 50x, 8x de olur. Ama tek turda bitirme ya. Takla kazancını arttır birazcık. Böyle olmaz. Son 3 spinimiz. Aga be. Çarpanları kaçırma. 8 çarpan oldu. 14 çarpan oldu. Ay devam edeydin neydi? Bir nice da buradan aldık. 1447. Hadi be devam et lütfen. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da fena değil. Bir mega daha. Güzel oldu güzel. Gayet güzel. 2335 lira. Hiç fena değil. Dediğim gibi klasik oyunlardan bazen kaçmak lazım. Five Lions Megaways birazcık güzel bir ödeme alabilmek adına 6 free spin seçiyorum. Çarpanı yüksek olsun. Çünkü bet miktarımız yüksek. Bir de satın alım yaptığımız için güzel bir şeyler alırız diye umuyorum. Bu oyunda müziğini sevmiyorum. Böyle aygın baygın tutuyor insanı. Ay, çarpan düşse burada çok güzel balıklarla beraber patlama yaşardık. Hadi lan. Hadi lan, risk aldık. Aga be. Hiçbir şey ödemedi ya. Tüh, yazıklar olsun. Boşuna risk almışız. Sırada hangi oyunumuz var bakalım. Sweet Bonanza Xmas varmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen orijinalin yaptığını yapma. Öde birazcık. 23 kere 5, 115, 175 liramız oldu. Hop 10 çarpı 4 şu anda. Bir 40 lira da buradan.
10 çarpı 15 çarpı hiçbir şey. Ulan hadi. Bu Sweet Bonanza'lar iyice bozdu ha kendini. 10 çarpı 10. 340 lira. Rezilsin. Doghouse'a geçiyorum. Doghouse Megaways. Yapışkan Wild'lar 12 free spin olduğu için onu seçiyorum. Çünkü 3 değil 4 bonus geldi. İlk wild'ımız geldi. Devamı da gelirse çok da fazla uzatmadan güzel bir şeyler alırız. 2-2 yerine daha fazlasını da almamız mümkünse beni mutlu edersin köpekçik. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yüreklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Benden söylemesi. 10x aldık. Hop güzel. Bir 50 daha aldık. Hadi be birazcık daha wild düşemez misin ya? İki tane 2x wild. Daha fazla wild'a ihtiyacımız var. Ulan Karabaş'ta bile ödeme yapmadı be. 750. Ah şu Karabaş başta bir tane daha Karabaş olsaydı. Çok güzel ödeme alırdık. 1000 lira aldık. Sugar Rush'a geçiyoruz ve kapatıyoruz arkadaşlar. Gönder gelsin. Son umudumuz, son oyunumuz Sugar Rush. Güzel böyle bir iki de uzatma alırsak. Bundan çok erken geldi o lollipoplar. Çarpan varken gelmen lazım. Hadi. Hadi bakalım Sugar. Hadi Sugar. Hadi güzelim. Hadi balım. Hadi tatlım. Lollipop severiz. Hadi. Aga be. 3 spin kaldı. Neyse buradan da alamadık galiba. Dediğim gibi Telegram kanalımız aktif arkadaşlar. Telegram'ı mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Telegram'da hem oyunlarla ilgili güzel sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz var. Hem oyunlar açık kapalı falan birbirimizle paslaşıyoruz. Sizleri de mutlaka bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Bizden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.